Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle beraber köy binası 12'de en iyi 3 tane kupa ordusunu göstereceğim. Bu 3 tane kupa ordusunu hem kupa kasarken hem de klan savaşlarında kullanabilirsiniz. Klan savaşlarında da iş yapıyor, onu da söyleyeyim. Şimdi ilk olarak ilk ordumuza başlayalım isterseniz, şöyle göstereyim ben. Süper okçulu süper barbar ordusunu kullanacağız arkadaşlar. Bir tane tazıyla tanklayacağız. Sonrasında işte süper okçulara uygun bir yerde indirip temizliğimizi yapıp ondan sonrasında da orduyu sallayacağız. Gördüğünüz gibi 28 süper barbar, gerisini saymasam bir buz golemi, bir tazı, bir yeti. Yani çoğu askerden var. Bu orduların zaten linklerini açıklama kısmında vereceğim. Açıklama kısmından linklerini bulabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Zaten büyüleri görüyorsunuz. 6 tane görünmezlik, bir klon, bir öfke. Klan kalesine de bir buz, bir zehir, zeplin ve 3 tane süper okçuyu alıyoruz. Geri kalan boşlukları doldurmayacağız. Çünkü klondan yememesi amacıyla süper okçularımızı klonla iyi şey yapmamız lazım. Şimdi ilk olarak ben kahraman güçlendirme ve ordu güçlendirme kullanacağım. Bazı askerlerimiz max değil, hero'larımız da biraz düşük olduğu için kullanmak istedim. Şimdi isterseniz arkadaşlar ilk orduyla saldırmak için güzel bir köy bulup geleyim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada bir köy binası 13 buldum. Buna direkt saldıracağım. Hiç köy binası 12 bulmakla uğraşmayacağım. Zaten 4630 civarı kupada olduğumuz için çok da köy binası 12 bulamıyoruz. Buluyoruz ama biraz aramamız lazım. Bu yüzden ben buna direkt saldıracağım. Şuradan bir adet tazı ve zeplinimizi sallayalım. Tam şu Barbar Kral halterinin üstünde indirmeye çalışacağım. İnşallah o püskürtücü görmez diyeceğim de zeplin ulaşmayacak abi. Niye ulaşmıyor? Hadi hadi hadi. Hadi be. Muhtemelen belediyeyi indiremeyeceğiz. Bu bizim için biraz sıkıntı ancak yapacak bir şeyimiz yok ya. Ben belediyeyi indirecektim Barbar Kral halterine. İndirip okçuları ancak başaramadık. Kartal topunu indirdik. Kaya saçarı indirsek güzel olur. İndiremezsek bir tık sıkıntı çünkü çok iyi temizlik yapmış olmayacağız. Tamam ya. Kaya saçarı indirdik. Şu X'ini de alır mısınız? Alırsınız. Hadi tamamdır ya. Çok da kötü bir temizlik olmadı. Ordumuzu belediyeye doğru yönlendirirsek güzel bir şekilde 2 yıldızı alıp çıkarız. Zaten amacımız 2 yıldız almak. Şöyle birkaç tane barbara atalım ki temizliğimizi yapalım. Bir buz golemi, kral, kraliçe, koruyucu. Bir tane de duvar yıkıcıyı sallayalım. Oradaki şey açılsın. 2 tane kelle avcısını kraliçe için gönderdim. Tamamdır, gayet güzel. Şuraya hala süper barbar atmaya devam edelim. Ordu için de birkaç süper barbar. Şuraya bir tane duvar yıkıcı attım. Gayet güzel. Kraliçenin özelliğini kullandım. Tam burada bir koruyucunun özelliği gerekiyor diye düşündüm. Çünkü belediyenin patlama hasarı bayağı bir hasar veriyor bize.
Gayet güzel gidiyoruz. Bu arada yetimizi de atmayı unutmayalım. Yetiyi orduyla beraber göndermemiz lazımdı. Ben bir tık unuttum gibi oldu. Şuradan bir tane daha duvar yıkıcı atalım. Bu arada 5 tane balonla Zeppelin tanklamayı unuttuk. Bayağı bir şey unuttuğum için videodaki heyecanıma verin artık, kusura bakmayın. Gayet güzel gidiyoruz. Hero'larımız yürüyüşüne devam ediyor. Dışarıya da birkaç tane süper barbar atmayı da unutmayalım. Hero'larımızı öldürdük. Yani öldüler. Neyse sorun yok ya. 2 yıldızımızı aldık. 6 kupa veriyormuş ancak ben burayı sadece videoda orduyu denemek için aldım 6 kupayı. 6 kupalı köyü, yani siz daha fazla kupalı köy arayıp saldırabilirsiniz. Şuradan bir büyücü, birkaç tane balon, bir tane de kelle, hatta bütün orduyu da sallayacağım ya. Hiç gerek duymuyorum o orduya. Şöyle yapalım. Biz klan kalesindeki zehiri harcamıyoruz ya. Nedense o zehirle buz biraz gereksiz gibi geldi. Biz başka bir şey yapabiliriz o büyülerin yerine. Bu arada 1 milyonda ganimet bonusu geliyor. Titan'da cidden çok iyi ganimet bonusu var. Şuradan ne gelmiş? Kahraman kitabı alınmıyor. Engel küreğini al. 20.000 kara iksiri de alınmıyor. Tamam, sorun değil. Bu arada bir tane kahraman basabiliriz alamıyoruz diye. Burada 57 seviye kraliçe var. Kaç gün istiyor? 5 gün. 5 gün bu istiyor. Bu kaç istiyor? Bu da 5 gün. Hepsi 5 gün mü ya? Buna bakalım, bu da 5 gün. O zaman biz koruyucuya iksirimiz yeterse koruyucuyu basarız. Çünkü koruyucumuz bir tık düşük kaldı. Onu basabilirsek şey olur. Ben bir dahaki orduyu da basacağım. Bir dahaki orduda ne kullanacaktık? Yani bu. Onun için Sinsi Goblin'i açmamız lazım. Şuradan Sinsi Goblin'i açayım ben. Neredeymiş? Neredeymiş? Ordu, ordu, ordu. Heh, tamamdır. Buradaki ordu bastım gitti. O ordumuz çıkarken de ikinci orduya geçelim. Hemen ikinci orduya geçelim arkadaşlar. Evet, ikinci ordumuz da bu şekilde. Aa, biz klan kalesine şey almayı unuttuk. Hemen onu alalım. Şuradan tamamdır ya, bunu alabiliriz. 3 tane görünmezlik var ya. O 2 tane görünmezliği de klan kalesine alacağız. Onu da unutmayalım. 2 tane görünmezlik. Tamamdır. Gayet güzel. Yanlışlıkla marketi açtım. İkinci ordumuz arkadaşlar 3 tane tazı 27 balondan oluşuyor. Gerisi de temizlik askeri, tank askeri vesaire. Bu orduyu da yine açıklamalar kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane öfke, 2 tane buz, 3 tane görünmezlik, 1 zehir ve 3 tane hız büyümüz var. Klan kalesini süper okçu aldım ya. <laughs> Gene unuttum. Çok fazla baskın madalyası harcadım. Klan kalesine arkadaşlar 4 tane süper büyücü alacağız. Tamamdır, gayet güzel. Klan kalesine 4 büyücü, 2 görünmezlik, 1 tane de zeppelin alıyoruz. Bu şekilde bir ordu var. Dediğim gibi açıklama kısmından linki alabilirsiniz, ordunun linkini. Hemen güzel bir köyle devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Burada köy binası 13 ancak köy binası 12 savunmalarında bir tek ağır savunmaları kaya saçar, kartal topu vesaire basmış. Ben burayı üçleyeceğimizi düşünüyorum. Üçleyemesek de sorun değil ama çok kötü bir düzen olduğu için adamı üçleyeceğimizi gayet düşünüyorum.
Püskürtücüler nereye bakıyor? O tarafa bakıyor. Tamamdır. Hiç sorun değil püskürtücüler. Şuradan bir tazı ve zeplinimizi yollayabiliriz diye düşünüyorum. Hem püskürtücü de bize yardım eder. O arkasından bir tane üfler. Zeplinimiz daha da iyi gider. Şuradan bir tane görünmezlik indirdim zepline. Gayet güzel gidiyoruz. Şuraya bir tane daha görünmezlik. O kaya saçarı da alsınlar bu arada, onu da unutmayalım. Dev bomba biraz kötü oldu. Ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şöyle görünmezlikleri geç atmazsam bir şekilde belediye ve tekli cehennemi alırız diye düşünüyorum. Tekli cehennem iner mi? Tam gayet güzel. Kartal topuna bir tane daha vurur musunuz? Hadi be, kartal topunu indiremedik. Neyse, sorun değil. Şimdi hero'larımızı nereden atabiliriz? Hero'larımızı ben buradan götürmeyi düşünüyorum. Şöyle bir tane buz golemi, kral, kraliçe. Şuradan bir tane balon, bir tane bebek ejder. 1, 2, 3 tane duvar yıkıcı. Duvar açılsın, gayet güzel. Şuradan bir tane şeyi atacağım, büyücüyü tam. Kaya saçar tanklandı. Ondan sonra büyücüyü yolladım. Soldan bebek ejder bu arada gayet güzel temizlik yapıyor. Hero'larla kartal topunu alırız ya. Şu kraliçe alırsa güzel olur. Koruyucuyu da havaya almayı unutmayalım. Sonradan bize sıkıntı çıkartmasın. Şuradan artık ana ordumuzu atmaya başlayalım. Bir tazı şöyle birkaç balon atmaya devam edelim. Bir tane hız büyüsü. Şuradan bir tane tazı balonları atmaya devam edebiliriz. Gayet güzel. Buradan da koruyucuyu yollayalım. Bu balonların gidiş yönüne doğru koruyucuyu salladım. Şuradan bir tane hız büyüsü. Ordumuzun artık hızlanması gerekiyor. Koruyucu çok geride kaldım. Biraz daha hızlı gel ya. Şuraya bir tane dondurmayı sallayacağım. Oradaki balonlarımız daha hızlı gelsin hatta. Şuradan da birkaç tane balon atabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada üçleyeceğiz gibi duruyor. Hala koruyucunun özelliği elimizde. Kraliçenin özelliğini yeni kullandım. Şuraya bir tane hız büyüsü ve koruyucunun özelliğini kullanabiliriz. Gayet güzel. Bir tane buz büyüsünü kullanmasak da olur ancak kullanalım. 2 tane büyü arttırdık. Ordumuzdan da 7 tane dal kabuğu arttırdık. Aslında dal kabukları daha önceden atmamız lazım ancak ben unutuyorum. Sorun değil. Buradan da 18 kupamızı aldık. Titan da bu arada, yani Titan 2 liginde 300.000 altın iksir ganimet bonusu geliyor. Sağda da gördüğünüz gibi bayağı iyi bir ganimet bonusu. Yani toplamda 700-800 bin ganimet almış olduk. İsterseniz arkadaşlar hemen 3. ordumuz çıksın. Bir de klan kalesini doldurayım. Geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. 3. ordumuza geldik. Gelmeden önce arkadaşlar klanda bir 4-5 kişi aktif. Onların selamını da size buradan göstermek istiyorum. <laughs> Emre abi demiş selam aşklar. Başka selam veren yok mu ya? Herhalde savaşta falanlardır. Neyse biz bir savaşımızı yapalım. Ondan sonra selam verenleri de gösteri diyecektim. Selçuk abi de selam verdi. Aleyküm selam hepsine.
Buradan da ne desek, hepsine teşekkür ederim selam verdikleri için, <laughs> diyecek bir şey bulamadım. Neyse biz bir savaş yapalım derken Ultra Kozmik'te aleykümselam demiş. Tamamdır, biz bir savaş yapıp gelelim. Ondan öncesinde size orayı göstereceğim. 5 tane elektro, 1 tazı, 10 tane sinsi goblin, 8 tane de balonumuz var. Bu orduda neler yapacağız onu göstereceğiz. Bu arada az önce bir görev tamamlanmış. Ben onu göstermeyi unuttum. 150 taş da beleşten almış olduk. Güzel. Ay, bir daha profile girdim yanlışlıkla. Buradan arkadaşlar 5 tane dediğim gibi bu orduyu da yine açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Klan kalemize 4 büyücü, yani süper büyücü, 2 tane görünmezlik, bir tane de zeplin alıyoruz. Hemen güzel bir köyle devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Burada köy binası 13 bir köy buldum. Buna saldıracağım. Zaten 2 yıldız almaya yönelik bir ordu olduğu için bunu köy binası 15'lere 14'lere saldırırken bile çok iş yapan bir ordu, onu da söyleyeyim. Şimdi neler yapacağız burada? Zeppelin'i nerede indirsem diye düşünüyorum. Şu belediyenin olduğu köşede indirebiliriz. Şuradan bir tane Zeppelin şeyi, adı nedir ya? Zeppelin'i de göndermeyi unutmayalım. Önden tazı, arkasından Zeppelin'i bıraktık. Tam o boşlukta indirsek iyi olur gibi duruyor. Şöyle indirdim. Gayet güzel. Kaya saçar bir tane vurdu. İnşallah büyücüler ölmemiştir diyecektim. Gayet güzel ölmemişler. O keşke belediyeden sektirip kaya saçarlara vurabilseydi bizim büyücülerimiz, ancak vuramıyorlarmış. Sorun değil. Bir tane daha görünmezlik attım. O X'ini indirin. Bizim için yeterli olacaktır. Bir tane daha görünmezliği attım. Keşke atmasaydım. Ne bileyim, aklıma gelmedi. Şimdi neler yapacağız biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de. Şöyle sinsi goblinlerle sondaları indireceğiz. Burada yüzde kasmaya çalışacağız. Böyle sinsi goblinleri birer birer sondalara atabilirsiniz. Şöyle atmaya da devam edelim. Bütün sinsi goblinleri attık. Şimdi en iyi yüzde kasabileceğimiz yer neresi? Şurası gibi duruyor ya. Çok da sorun olmayacak bir yer. Hero'larımızı şu sağdan bırakalım. Şöyle gayet güzel. Şuradan bir tane balon ve bebek ejder. Ondan sonrasında da ortadan böyle elektrolar, balonlar, bir de koruyucuyu sallamış olalım. Hero'lara, duvar yakıcıları atacağım ancak da çok bir işe yaramayacak. Kralın özelliğini kullandım. Şuraya bir tane öfke. Koruyucunun özelliğiyle balonları koruyacağım. Balonlar daha fazla hayatta kalsın. Çoklu cehennem biraz fazla hasar veriyor bize. O yüzden erken kullandım. Şuraya bir tane daha öfke. Şuraya bir tane dondurma, kartal topunu donduralım. Çok bize hasar vermesin. Zehiri de kraliçeye atabiliriz. Zaten çok da gerekli bir şey değil. Onun haricinde büyücüyü nereye atalım? Şuraya bir tane büyücü, o inşaatçı kulübesini indirse bize yeter. Şuraya da 4 tane okçuyu bırakalım. Belki o ordu kampına alırlar diye düşünüyorum. %64'lük bir değer, hatta az az kala üçlüyorduk ya köy binası sonucu.
Ordu 2 yıldız almak için çok ideal bir ordu, onu söyleyeyim. Gayet güzel iş yapıyor. Hatta %70'e kadar da yolu var. %72'ye 73'e kadar yolu var. Burada gördüğünüz gibi hala elektrolumuz devam ediyor. Ancak ben hiç beklemeyeceğim. %70'lik bir değer gayet iyi. 300 binde altın iksir ganimet bonusumuz geldi. Bir tane daha yıldız bonusu tamamladık ve buradan bayağı bir ganimet geldi. 1 milyon yakın. Şimdi şuradan neler gelmiş? Bundan başkent altını alabiliriz. Kara iksir ürünü alamıyoruz. Kahraman kitabını da alamıyoruz. Şöyle yapacağız. Bir tane koruyucuyu basamıyor muyuz abi? Nasıl ya? Kaç tane saldırı yaptık? Buradan alamıyorduk değil mi? Kaç istiyormuş? 7 milyon 600. Bizim kaç var? 7561. Bir tane saldırıya gidip şey yapmak isterdim ancak onu nasıl yapacağız? Ya kupa düşeriz. Direkt bir tane şey alıp almak isterdim. Şöyle yapalım. Alıştırmalarda neler var? Tamam. Ben hemen ya çok diyorum artık konuşmam lazım. 7 milyon 600 bin iksir yapıp geliyorum. Evet dostlar, devam ediyoruz. 7 milyon 711 bin iksirimizi yaptık. Buradan bir tane koruyucuyu basıp kahraman kitabıyla bitiriyorum. Ondan sonrasında buradan gelip kahraman kitabını almak istiyorum. Yedekte dursun. Bu hesapta bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere köy binası 13'e geçiş yapacağım. Şuradan da büyülü öğelerimizi göstermiş olayım. Yani iyi bir geçiş videosu gelecek. Takipte kalın demek istiyorum. Bu arada şuradaki hazır küreğimiz varken şuradaki 11. yıl dönümü pastasını kaldıralım. Orada düzenimiz biraz bozulduğu için şöyle duvarları aynı yerine alacağım. Şuradan gizli testeyi de buraya alacağım. Neden alamıyoruz? Heh. Şuraya bombayı şu köşeye al. Ondan sonrasında şuradan şeyi alalım. Tamamdır, gayet güzel. Yalnız biz yanlış yaptık gibi duruyor. Yo, yanlış da yapmadık aslında. Tamamdır, düzenimiz böyleydi ancak şu dev bombayı bir dışarı almak istiyorum. Şuradan dışarı alalım. Bombayı şuraya. Yani bombaları şuraya alacağız. Ondan sonrasında dev bombayı da buraya alacağız. Tamamdır. Düzenimizi artık yani iyi bir düzen <laughs> yapmış olduk. Şu havanı da şu bir tık ileri almamız, geri almamız lazımdı ancak onu da alamıyoruz. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.